Arkadaşlar, hatayı koronada değil de biraz da kendimizde aramamız lazım. Hatırlıyor musunuz? Halep'te ismini unutup acı acı gülümseyen bir kız çocuğu vardı. Buyurun hatırlatayım.
شو اسمك عمو؟ انت وين أبوك؟ وين؟ وين مات؟ شنو متريقه، متغديه، متعشيه؟ احكي.
Hatırlıyor musunuz? Hani bir çocuk vardı. Bana yapılan zulme sessiz kalanlar, sizleri Allah'a şikayet edeceğim demişti. Galiba etti. Acısı ağır oldu.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد، فماذا يضيرك كيد العبيد.
أخي ستبيد جيوش.
Hatırlıyor musunuz? Suriye'de savaşın ortasında 3 gündür yemek yemeyen ve utanarak yemek isteyen bir çocuk vardı. Buyurun hatırlatayım.
أهلين عمو، شو مشكلتك؟
يعني بدي أقول لك شغلة بس مستحي.
لا تفضل عمو، تفضل.
يعني والله صرنا شي 3 أيام ما أكلنا، إذا بتقدر تعطينا شي لأخي الصغار نطعميه اليوم، بس اليوم نمشى إذا بتقدر يعني.
لا حول ولا قوة إلا بالله. عمو، إذا قلت لك أنا ما عندي أكل.
طب انطول هالحالة لا تفطس.
يا عمو ما بعرف.
Hatırlıyor musunuz? Siz yemeklerinizi evlerinizde bol bol yaparken, ekmek artıklarınızı çöplere atarken, Afrika'da, Myanmar'da, Türkistan'da çocukların yemekler için nasıl yarıştıklarını hatırlıyor musunuz?